Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en son bayağı ilerlemiştik ama benim orada ses kaydım gitmişti arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Biraz ilerlemiş olabiliriz, kusura bakmayın. Bakalım bu bölümde neler olacak arkadaşlar, göreceğiz. Bizim C J'in karizmalı. Lan yorulmuş adam lan. Neyse. Hadi şu göreve girelim. Telefon çalıyor.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Boş yapma kardeşim. Boş yapma kardeşim. Boş yapma kardeşim. Aha, spor salonu açıldı arkadaşlar. Bu arada spor salonuna gideceğiz galiba. Gidelim hocam. Aa yok. Direkt göreve giriyoruz arkadaşlar. Girelim göreve. Olmadı spora da gideriz eğer isterseniz arkadaşlar. Hiç izlemiyorum bu arada. Arkadaşlar öküz gibi oynayacağız. O, onunla. Benim araba kullanış peki. O en sevdiğim göreve geldik. Gelmiş olabiliriz. Direkt geç abi, geç abi, izletme bize. Geç abi. Aim'i izle şimdi. Aim izliyor mu dostum? Geç abi. Big Smoke'da aim yok bu arada. İzle şimdi, aim'i izle Big Smoke. Lan! Lan vur artık. Heh, tamam vurdum. Big Smoke. Oo, Big Smoke. İzle şimdi benim aim'i izle. Sakin ol. Sakin ol. Sadece benim aim'i izle. Rahat ol kardeşim. Rahat ol kardeşim. Kardeşim bana aim mi öğretiyorsun? Ben yıllarımı vermişim. Arkadaşlar bir önceki bölüm bayağı kısa olmuş. Bundan dolayı hepinizden özür dilerim. Bayağı kısa olmuş videomuz. O yüzden kusura bakmayın. Space tuşum takılı kal. Düzelttim arkadaşlar, sıkıntı yok. Bu arada istediğiniz oyunları bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Hikaye oyunlar olsun. Yani arabayı da biraz aşağı ettik ama. Çıtır hasarlı kardeşim, çıtır hasarlı. Teşekkürler diyor. Görüşürüz Smoke'cum. Görüşürüz. Telefon çalıyor yine. Bir şeyler bir şeyler diyor. İnmem sen dayı. Abi şu arabaların sesi var ya. Mazi. Bize kıyafetçiye mi gitmemizi söyledi bu? Galiba kıyafetçiye gidiyoruz arkadaşlar. Şurada kıyafetçiydi. Yanlış hatırlamıyorum. Hayırdır beyler. Allah ben burayı hiç. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. <laughs> Oyuna bir şey oldu lan. Lan ne oluyor oğlum bu oyuna? Ne oldu lan? Arkadaşlar görev en başına döndü. Ben de tekrardan yapmak zorunda kaldım ve tekrardan buraya geldim arkadaşlar. Ee, daha demin de görmüş olduğunuz gibi şurada oyun buga girdi. Bir şeyler oldu. Ben de anlamadım ne olduğunu. Ee, tekrardan buradayım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şöyle eşofman üstü yapalım ya. Bence güzel. Bence gayet şaheser yani bence. Gayet güzel. Bu görevimiz de bitti arkadaşlar. Şimdi Smoke'un görevini yapacağız. Smoke'a geldik. Smoke. Smoke. Gel dostum, gel dostum. Bin. Bin abi. Balla bölgesine götür. Ballas galiba. Çeviren arkadaş biraz yamultmuş gibi sanki. Salak gibi sürme diyor bize. Gel sen sür o zaman kardeşim yani. Evet arkadaşlar.
Vurun dostum, vurun şunları. Aman bu kadar. Ballas ballas. Lan öleceğim. Hadi kardeşim, her şeyi bana bırakmayın. Tamam, o da o da gitti. Sadece şunlar kaldı. Şuradakiler kaldı arkadaşlar. Bunları da alırsak efsane. Ama hepsini ben aldım zaten. Polis geldi. Hemen kardeşim. Polise bence boyacı dükkanına gerek kalmadı ya. Bence boyacı dükkanına gerek kalmadı arkadaşlar. Nereye gidelim abi? Görev gitmemizi istiyorsa gideriz. Bizim araba niye böyle sallanıyor? Görüyorsunuz mu arabayı arkadaşlar? Gir kardeşim şuraya, hop. Gördün mü girişi? Arabamızı temizledik arkadaşlar. Beyaz rengine geldi. Hayırlı olsun kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam sensin. Tamam. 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 Rider'ımıza girelim abi. on iki ile sekiz arası lan, doktor mu ben senden randevu alıyor? Vallahi heh. Neyse biz de Switch'imize gideriz. Sweet miydi bu? Smoke muydu? Sweet'in kız arkadaşı. Geçiyorum arkadaşlar. Hiç izlemeye gerek yok. Hedefimiz o yönde. Bakalım. Sweet diyor. Sweet'i Oo, Sweet'i kurtaracağız galiba arkadaşlar ama benim arabam yok. Beyler toplanın, beyler toplanın. Sweet, Sweet yaralanmış hadi. Hiç umurlarında bile değil. Araba, bu araba çok tuhaf gidiyor arkadaşlar ya. Arabaya bakın, dışı çıkacak şimdi arabanın. Dön abi şuraya. Aa, Sweet'i burada kurtaracağız galiba. Geldim Sweet, Sweet geldim. Lan bunlar düşman mı? Allah Allah. İhanet etmişler. Ölüyorum. Ölüyorum. O da öldü. Tamam, o da öldü. Benim telefon çalıyor. Tamam, yeter bu kadar. Lan sen ne geziyorsun burada oğlum? Kız arkadaşın. Al, peşimizdeler. Ah eso ya. Tamam, arabamızı bir yenileyelim arkadaşlar. Lan bunlar bize ihanet mi ediyor? Bütün hepsi buraya gelmiş. Ben de oyunu bayağı unutmuşum arkadaşlar bu arada. Lan yürü git. Nasıl darlama şeklidir lan bu? Takip mesafesini koruyalım bak. Gir abi, gir abi şuraya. Aman in. Hadi görüşürüz kardeşim. Bir daha kurtarmam seni, haberin olsun. Ben bu Sweet'i hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Ben size onu söyleyeyim. Man. Lan daha demin bizi satıyordunuz lan siz. Hayırdır lan? Siz hayırdır lan? Ne yapacağız biz? Tekrar bir Sweet görevi daha yapalım o zaman ya. Hem bir Sweet daha yapalım. Garaja git. Will of Light'taki garaja git. Will of Light. Ryder'ın arabasını alalım ya. Ryder bu arada gelmiş. Adamdan randevu alıyoruz görev almak için. Nasıl bir şeydir? Anlamadım. Lan motorcuya da giriyorduk he. Ucu ucuna kurtardım motorcu, harbi diyorum. Buraya bir gidelim arkadaşlar. İnşallah ben bu arabayı sürebilirsem. Araba zıplatma görevi mi? Abi hiç sevmiyorum ben bu görevi ya. Ben bu görevi hiç sevmiyorum. Boyayalım abi. Yok, bu da olmaz. Bu da olmaz. Yok, ben bunu istemiyorum abi. Bu da olmaz. Yok, bu da olmaz.
Hayır olmaz, hayır olmaz, hayır olmaz, olmaz.
Çıkıyoruz arkadaşlar. Low Rider, Low Rider'la buluşmaz. Gidelim abi şu şeye, Low Rider'a. İnşallah araba zıplatma görevi değildir ya. Yapamıyorum. Bakalım bu sefer tek atabileceğim ben. Normalde yapamıyordum o görevi ama bakalım bu sefer yapabilecek. Umarım yaparım. Bu görev olmadı. Arkadaşlar o görevi yapamadım. Bir dahaki bölümde yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.